Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu aylık yüz gram gümüş alarak birikim yapmak. Biraz gümüşten konuşacağız. Daha sonra da matematiksel verilerle bir hesaplama yapacağız. Bildiğiniz üzere altından sonra gümüş geliyor. Kıymetli maden olarak olimpiyatlarda bile altın madalyadan sonra gümüş ve bronz şeklinde devam ediyor. Bu nedenle gümüş de çok önemli, çok değerli bir maden, kıymetli maden. Bu verileri ben e, silver price nokta org adlı siteden elde ettim. Tabii grafiğin, grafiklerin çeşitli e, aşamaları var. E, biraz baktığımızda bakın inişli çıkışlı dönemleri var fakat bir yıllık, beş yıllık, on yıllık, otuz yıllık ve bütün tarihsel datayı da bu silver price nokta org'dan temin edebilirsiniz. Şu anda yirmi iki yirmi üç dolar seviyesinde ons gümüşün fiyatı. Fakat e, tarihsel olarak e, dönemlere baktığımızda e, örneğin beş yıllık, e, on yıllık dönemlerde e, dört doları, altı doları e, gördüğü olmuş ons gümüşün. E, bunların e, bir istatistiği yok aslında. Fakat e, genel olarak hep yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendini de e, çok detaylı bir analiz yaparsanız fark edeceksinizdir. Ben Excel'de bunların e, çalışmasını yaptığımda yıllık olarak ortalama yüzde on civarında bir artış gözlemledim. Fakat e, biz yüz gram gümüş alımı birikimini yaparken, hesaplamasını yaparken çok makul bir oran tutacağız. yüzde üç tutacağız. Bu hesaplamaya geçmeden önce de e, bakın bütün e, tarihsel süreci ele alırsak, yani otuz yıllığı, önce otuz yıllığa bakalım. E, dört dolarlardan başlıyor. Yani sol tarafta gördüğünüz aslında kilogram fiyatı ama sağ taraftaki de, yani sağ taraftaki e, X e, grafiğinin X tarafı ons fiyatını veriyor. Yani e, üç dört dolardan başlıyor fiyatı. Bütün e, süreci, yani bütün tarihi seçtiğimizde de bakın bin dokuz yüz seksenlerde bir kırk sekiz dolarlık bir top noktası var.
Ee, burada kriz dönemlerinde çok yükselmiş. Oradan yani silver price nokta org'dan bakabilirsiniz. Gümüşün en çok kullanıldığı alan şu anda güneş panelleri. Ee, inanılmaz derecede e, bir talep var. Bu e, Silver Institute adlı bir kurum var. Yani Gümüş Konseyi. Oradan da kullanım alanlarına bakabilirsiniz. Elektronik, et, otomotiv, medikal, fotoğrafçılık ve su arıtma e, sektörlerinde gümüşten yararlanılıyor. Bunlarla ilgili yine e, Gümüş Konseyi adlı e, siteden de e, raporları inceleyebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş e, analizimize gelelim. E, bu analizde yine e, matematik kullanacağız. Ben çok konuşmayı sevmiyorum. E, daha çok verilere ve hesaplamalara güvendiğim için bu şekilde e, çalışmayı tercih ediyorum. E, şimdi buradaki analizimizde beş yıllık bir simülasyon yapacağız. Bakın en solda, en sol sütunda yıllar var. Daha sonra aylar var. Ons gümüşün fiyatı geliyor daha sonra. Sonra dolar kuru geliyor. Daha sonra T L'ye çeviriyoruz. Sonra gramın gram fiyatını buluyoruz T L cinsinden. Sonra yüz gram aldığımızdaki maliyeti buluyoruz. Bu şekilde bir hesaplama. Aylar geçtikçe tabii yüz gram yüz gram e, birikimimiz olacak. Şimdi daha önceki videolarda bahsetmiştim. E, dolar bazlı e, kıymetli madenler iki faktörden etkileniyor. Biliyorsunuz ons global piyasalarda ölçü birimi. Yani ons fiyatı önemli ve Türkiye'de de dolar kuru önemli. İki faktör olduğunu söylemiştim gram altın analizi yaparken. Gümüşte de e, aynı mantık çalışacak. Önce ons gümüş fiyatı dolar cinsinden. Bakın şu andaki yani Ocak iki bin yirmi dört Ocak'taki fiyatı yirmi üç dolar seviyesinde, yirmi iki doksan sekiz olarak e, yazdık. Dolar kurunu da otuz T L olarak kabul ettik. Sonra T L'ye çevirdik bunu. Gram gümüşü bulurken e, ons biliyorsunuz bir ölçü birimi, e, otuz bir nokta bir grama tekabül eden bir ölçü birimi. Gram gümüşü bulurken de bunu otuz bir nokta bire bölüyoruz. Şimdi bazen e, YouTube'da videoları izleyenler yorum yapıyor. Bu hesaplamanın doğru olduğunu nereden bileceğiz şeklinde gibi. Ee, video uzun olmasın diye aslında ben bu hesaplamaları yapılmış haliyle gösteriyorum ama e, bakın bu videoda silelim. E, anlayacağınız şekilde belki siz de kendiniz yapabilirsiniz. Biraz daha detaylı e, formüllerle hesaplamayı bizzat yaparak e, yapmaya çalışalım. Bakın ons gümüşün fiyatını yazıyoruz bu kolona. yirmi iki doksan sekiz, yirmi iki dolar doksan sekiz sent yazdım. Dolar kuru otuz. İkisinin çarpımını yaparak bize T L değerini verecek. Yani ons cinsinden T L fiyatını bulacağız. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında, yani içinde bulunduğumuz dönem itibariyle altı yüz seksen dokuz T L'ye tekabül ediyor. Peki bunun gramını bulmak için ne yapacağız? otuz bir virgül bire böleceğiz. Yani ons otuz bir virgül bir gram olduğu için, e, T L değerini otuz bir virgül bire bölüyoruz. Yani şu andaki ortalama piyasa fiyatı da işte yirmi iki T L on yedi kuruş. yirmi iki lira on yedi kuruş gibi çıkıyor. E bundan da yüz gram aldığımızda işte iki bin iki yüz on altı yapıyor. Mantık bu. Şimdi asıl önemli kısım, e, aylık değer artışının ne olacağı. E, şimdi önceki grafiği gösterdim size. E, yıllık olarak ortalama yüzde on olduğunu söyledim. E, silver price nokta org'dan bakabilirsiniz onsun artış oranlarına tekrar. Ben burada, e, yüzde üçlük bir, e, artış kabul ediyoruz. E, yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan şeklinde aylık artış oranının yüzde üç olduğunu kabul ediyoruz. Dolayısıyla bir nokta sıfır üç ile çarpıyoruz ons gümüşü. Aynı şekilde dolar kuru da, e, biraz O V P ile, yani orta vadeli programla planlı olarak bir nokta sıfır üçe gelecek şekilde artış olacağını öngörüyoruz. E, diğer değişkenler zaten, e, formüller değişmeyecek. Bunları da çektiğimizde bize, e, gram gümüşün ve yüz T, e, yüz gram gümüşün maliyetini bu şekilde verecek. E, dediğim gibi iki faktörden etkileniyor gram gümüş, e, ons ve dolar kuru. Şimdi bu şekilde, e, hesaplamalarımızı yaptığımızda, yani aylık olarak yüzde üçten artışlara tekabül ettiğinde bakın on iki ayın sonunda, yani iki bin yirmi dördün sonunda toplam bin iki yüz gram gümüşümüz oluyor ve elli bin e, civarında bir değeri oluyor bunun. Bakın bin iki yüz ile e, son gramın son fiyatını, yani gram gümüşün son fiyatını çarptığımızda bir kilo iki yüz gram gümüşün fiyatı elli bin dokuz yüz altmış dokuz lira oluyor. Maliyet de daha önceki aylarda aldığımız tutarların toplamı oluyor. Yani maliyet niye düşük diyenler, önceki aylarda alınan gramlar, gümüşler daha ucuz olduğu için ve on üç bin lira civarında da bir kar oluşuyor. Şimdi gelelim iki bin yirmi beş yılına. Ee, yine devam ediyoruz. Bakın bu sefer dolar kuru kırk iki lira yetmiş yedi kuruş oluyor. E, ons gümüş otuz iki dolar yetmiş altı sent oluyor. E, fakat e, biriktirmeye devam ediyoruz. Yani her ay e, işte maaşımızın belli bir kesimiyle yüz gramlık e, gümüş almaya devam ediyoruz. E, maliyetler artıyor gibi gözüküyor. Yani e, iki bin yirmi dört başında işte iki bin civarındayken şimdi işte yedi sekiz bin lira ödüyoruz ama e, bakın yıllar ilerledikçe göreceksiniz e, kar artacak. Yani maliyet düşmeye başlayacak. İlk yıllar maliyet yüksek gibi gözüküyor ama biriktirdikçe, yani satmayıp biriktirdikçe, ki bunun mantığı da bileşik getiridir. Daha önce anlatmıştım bileşik getiri mantığını. Ee, ne kadar e, karlı bir süreç olduğunu göreceksiniz. Çünkü maliyetiniz düşecek. Yani sağdaki rakamlara dikkat edin. iki bin yirmi beşin sonuna geldiğimizde toplam iki kilo dört yüz gram gümüşünüz olmuş olacak. iki bin yirmi altının sonuna geldiğimizde yine e, üç kilo altı yüz gram gümüş olacak ve bakiyemiz altı yüz otuz bir bin, altı yüz otuz iki bine dayanacak. Bakın maliyet bu sefer düştü. Çünkü e, önceki yıllarda aldığımız gümüşlerin şu anki fiyatı arttı. Mantık bu. üç yüz altmış iki bin lira civarı kar olmuş oldu. Bakın önceki yıllarda yirmi iki T L on yedi kuruştan başladım almaya. Başladık almaya ve e, her ne kadar e, fiyat artsa da yıllar itibariyle almaya devam ettiğimiz için bu sefer maliyetimiz düşüp karımız artmaya başlıyor.
Ve geliyoruz e, iki bin yirmi yediye doğru. iki bin yirmi yedinin sonunda da tutar, e, bakiye tutarımız daha çok artacak. Şimdi e, bu beş yıllık birikim planı olduğu için size e, tutarlar yüksek gelebilir ama aslında makul. Yani son derece makul tutarlar. Bakın iki bin yirmi yedi Aralık'ta e, dört kilo sekiz yüz gram e, gümüş oluyor ve bir nokta yedi milyon liraya tekabül ediyor değersel olarak. Maliyet de yine oransal olarak düşük, beş yüz seksen beş bin T L. Ve beşinci yıla geliyoruz. iki bin yirmi sekiz Aralık altı kilo, altı kilo gümüş olmuş oluyor. Değeri dört nokta üç milyon. Maliyet de bir nokta iki milyon civarı. Kar da üç nokta bir milyon civarı. Ee, bunun mantığı bileşik getiri aslında. Yani, e, burada, e, satmayıp biriktirmek, yani sürekli alıp biriktirmek söz konusu. E, mantık da önceki yıllarda alınan, e, her türlü, e, varlığın, madeni, kıymetli madenin değerinin sonradan, e, artan fiyatla değerlenmesi arkadaşlar.